Bir diğer maçımız Paris F C ve Rennes maçı. Şimdi burada Paris F C'nin düşen bir form grafiğini görüyoruz. Son beş maçta sadece bir galibiyet almışlardı. Sonrasında Monaco'ya karşı alınan bir sıfırlık galibiyet biraz moral verdi takıma. Ama genel olarak baktığımız zaman istikrarsız bir tablo görüyoruz. Özellikle evlerinde oynadıkları son üç maçta beş gol yediler. Savunmalarının ne kadar kırılgan olduğunu burada görüyoruz. Rennes ise yükselen form grafiği çiziyor. Son beş maçta yenilgileri yok. Ama şöyle bir galibiyet dört beraberlik şeklinde. Son maçı sanırsam Strasbourg'u dört bir yendiler. Bu da takımın hücum gücünü gösteriyor bize. Yani Strasbourg'u dört bir gibi net bir skorla mağlup etmeleri onların moralini de yükseltti. Şimdi deplasmanlarda da üst üste dört beraberlikleri var. Bu da ilginç bir seri. Ama bu da şunu gösteriyor. Aynı zamanda bu alınan dört beraberlikte deplasmanda da kolay kaybetmediklerini gösteriyor. dört maçtan da dört deplasmandan da e, puan alabilmişler. Şimdi bir de şöyle bir istatistiğimiz var. Paris F C e, ligde on maçtır üst üste gol atıyor. on maçtır gol atamadığı herhangi bir maç yok. Bu da hücumda ne kadar üretken olduklarının bir kanıtı. Evinde oynayacakları bu maçta da gol bulma ihtimalleri çok yüksek. Şimdi burada e, benim özellikle altını çizmek istediğim bir şey var. Savunma. İki takımın da savunması güven vermiyor. Paris takımı oynadıkları son on bir maçta yirmi tane gol yemiş. Bu da maç başına bir nokta sekiz ortalama yapar. Yüksek bir ortalama. Rennes ise on yedi gol yemiş. Bu da maç başına bir buçuk gol ortalaması yapar. Yani bu maçın bol gollü geçme olasılığı nispeten yüksek. İki takım da ligin en çok offside'e düşen takımlarından. Bu da risk aldıklarını, savunma arkasına koşular yaptıklarını gösteriyor. Ee, bu iki savunma zafiyeti olan takım birbirine karşı bunları denediği zaman karşılıklı gol ve iki buçuk üst seçenekleri bence kaçınılmaz oluyor. Bu arada bu iki takım bin dokuz yüz seksen bir yılından beri de hiç aralarında maç yapmamış. O yüzden bunların aralarındaki analizlerini yapamıyoruz. Daha güncel formlarına göre değerlendirmek gerekiyor. Ben benim burada tercihim karşılıklı gol var olacaktır. bir elli oranı var. Bence güzel bir oran bu maç için. Veya iki buçuk üst tercih edilebilir. Yine bir elli sekiz oranı var. Bu da güzel bir oran. Haricinde bir de skor tahmini yapayım. Gelir gelmez. Şansımızı deneyelim. Ben bu maçın iki iki sonuçlanacağını düşünüyorum. Ve maç sonu sıfır tercihlerinin geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi benim tercihim burada karşılıklı gol var ve iki buçuk üst şeklinde olacaktır. Dostlar yedi Kasım Cuma günü için maçlarımızı bitirdik. Siz de görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Aşağı kısımda e, sabitlenenlerden e, Telegram linkimizi görebilirsiniz. Bizi sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Herkese bol şans, bol kazançlar.